İMEAK Deniz Ticaret Odası'nın destekleriyle yenilenen İstanbul Teknik Üniversitesi Denizcilik Fakültesi'ndeki Simülatör Merkezi'nin açılış töreni Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Profesör Doktor Vedat Işıkhan'ın katılımlarıyla gerçekleştirildi. İstanbul Teknik Üniversitesi'nin Tuzla'daki Denizcilik Fakültesi'nde düzenlenen törene İMEAK Deniz Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Tamer Kıran, İstanbul Teknik Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor İsmail Koyuncu, Piri Reis Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Nafiz Arıca, İMEAK Deniz Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Recep Düzgit, Yönetim Kurulu Üyesi Ahmet Can Bozkurt, meclis üyeleri, denizcilik sektörü temsilcileri, öğretim görevlileri ve öğrenciler katıldı.
Tüm değerli katkılar için Sayın Tamer Kıran Başkanımız nezdinde İMEAK Deniz Ticaret Odası Yönetim Kurulu'na ve üyelerine ve üniversitemiz yönetimine teşekkür ederim.
Başkan Tamer Kıran da kürsüde yaptığı konuşmada denizcilik eğitimi anlamında nicelik olarak son yirmi yılda çok yol alındığını, bundan sonra da eğitimin kalitesini arttırmaya yönelik çalışmaların yapılması gerektiğinin altını çizdi.
Denizcilik sektörümüzün çatı kuruluşu olan Deniz Ticaret Odası olarak öncelikli hedeflerimizden biri, Türk denizciliğinin geleceği olan genç denizcilerimizin ulusal ve uluslararası standartlara uygun eğitim almaları için gereken desteği sağlamaktır. Bu kapsamda göreve başladığımızdan beri denizcilik eğitiminde niteliğin arttırılması için Deniz Ticaret Odamızın imkanları ölçüsünde tüm desteği veriyoruz.
Birçok üniversite ve liseye çok pahalı bir yatırım olan simülatör temin etme konusunda oda olarak önemli katkılarda bulunduklarını ve bulunmaya da devam edeceklerini belirten Başkan Tamer Kıran sözlerini şöyle sürdürdü.
Denizcilik eğitimi pahalı, sürdürülmesi pek kolay olmayan bir eğitim. Bu eğitimin en temel unsurlarından birisi simülatörler. Bu konuda göreve başladığımızda yerli bir tedarikçimizin olmaması, uluslararası tedarikçi sayısının da az olması nedeniyle ülke olarak bu alana yatırım yapmamız gerektiğini, aksi takdirde ciddi anlamda bir kaynak çıkışı ile karşı karşıya olduğumuzu biliyorduk. Bu nedenle yaptığımız ilk işlerden bir tanesi yerli ve milli alternatif yaratmak için çalışmak oldu. Allah'a şükür ki bugün geldiğimiz noktada üniversitelerimize teslimler başladı ve bu işi başarmanın da mutluluğunu yaşıyoruz.
İstanbul Teknik Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor İsmail Koyuncu ise iki bin yirmi iki yılında İMEAK Deniz Ticaret Odası'nın destekleriyle eğitim havuzunun fakülteye kazandırıldığını hatırlatarak bu yılda beş farklı yerli ve milli imkanlarla geliştirilmiş simülatörlerin yine İMEAK Deniz Ticaret Odası'nın destekleriyle okula kazandırıldığından dolayı duyduğu memnuniyeti dile getirdi.
Sayın Başkanımız Tamer Kıran her zaman yanımızda. Kendisine özellikle teşekkür ediyorum. Ee, ve birçok proje kazandırarak yine ilham kaynağı olan tüm mezunlarımıza da çok teşekkür ediyorum.
Bakan Vedat Işıkhan da konuşmasında açılışı yapılan simülatör merkezinin sektör elemanlarının yetişmesine önemli katkılar sağlayacağını belirterek İMEAK Deniz Ticaret Odası'nı desteklerinden ötürü tebrik etti.
İMEAK Deniz ve Ticaret Odası'nı tebrik ediyorum. Diğer meslekler ve sektörler açısından da örnek olmasını temenni ediyorum. Kamu özel işbirliğinde bu çalışmaların yürütülmesi hem bu alandaki başarıyı arttıracak hem de doğrudan girişimci ruhları harekete geçirecek önemli bir hareket noktası.
Konuşmaların ardından Bakan Vedat Işıkhan tarafından Başkan Tamer Kıran'a plaket takdim edildi. Daha sonra da yenilenen simülatör birimi gezilerek incelemelerde bulunuldu.